Oğlum benim damağım kurudu lan.
Aşağılar. Bende de var ya. Böyle oluyor ya.
Vallahi beynim uçtu ya. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu ne lan? Hop! Oha, bu manyak, bu ne kanka ya? Ben hayatımda böyle bir şey kullanmadım ya.
Çok güzel.
Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Ha? Atay hoş geldin.
Abicim hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Merhaba abi. Merhaba.
Alptuğ Bey hoş geldiniz. Erdi Bey hoş geldiniz.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler abi.
Öyle toplanalım dedik. Bir şey yok. Ha?
Askerlik hatası şöyle.
<laughs> Şu yakın kamera. Atay bir şey söylemek istersen eğer bu kameraya söyleyebilirsin. Bu geniş kameramız.
Abi herkese ve iki tekerlere selamlar.
Daha dur ya, daha yeni başladık ya.
Yok abi hemen.
Ha? Direkt baştan mı?
Hemen abi hiç fark etmiyor. Vakit kaybetmeyelim.
O zaman bir bilmeyen arkadaşlar vardır. Onlar için söyleyelim. Şuradaki yazılar var arkadaşlar. Arabamız Audi TT RS ama 1000 beygir üzeri güç üretiyor şu anda. Yazan arkadaş burada. Erdicim. Benim çocukluk arkadaşım bu arada. Onun babasının dükkanıyla benim babamın dükkanı yan yanaydı. O yüzden bu kadarlıklarımızı biliriz.
Doğru abi.
Baba da mı yazılımcıydı abi?
Benim yok kanka, boyacı. Boya yazıyordu bizimki. <laughs> Bizimki hattat. <laughs> Öyle yazıyor.
Ama iyidir yani.
Mikroncu.
Mikron.
Mikron yazıyordu abi.
Maslak'ta isim yapmış birisidir yani.
Öyle mi?
Evet.
Erdi'nin babası da kaportacıydı işte, yan yanaydı dükkanlar kanka. Neyse çok geçmişimize dönmeyelim. Günümüzü konuşalım. Günümüzde şöyle bir durum oldu. Şimdi Atay arkadaşlar bu arabayla hasbelkader isteyerek değil bu arada bir yere git bir tatile gittiğinde bir gün yolda
Tatile giderken yola çıktığım bir günde yolda, ben bu arada eski motorcuyum. Halen de bir motorum var. Hayabusa turbom var. Yolda Seyran'da böyle bir arkadaşımı gördüm, motorcuyu. Kız arkadaşımla da tatile gidiyorum. Arabada 3 kişiyim.
bagajda valizler var.
Bagaj dolu, valizler işte bir dünya, küçük bir köpek falan böyle. Klima açık, müzik açık falan. Ya hadi basalım falan, hadi basalım abi.
Yakıt yok.
Var da yok yani, az bir şey var değil mi?
Üstün körü yok. Üstün körü var da yok, var da yok. Üstün körü. Ondan sonra mid boost gibi düşün abi. Orta seviye. Bir bastık abi işte biz geçiyoruz zaten motoru. Geçeceğimizi de biliyoruz da yani. Geçiyoruz motoru. Hasbelkader story attım ben de. Ayağına sağlık, teşekkür ederim falan filan diye. Bir Instagram sayfası böyle modifiye arabalarla uğraşan bir Instagram sayfası story alıyor ve paylaşıyor. Diyor ki ekmek almaya giderken S1000rr geçen Audi falan diye paylaşıyorlar. Sabah gözümü bir açtım, kıyamet kopmuş abi. Altına yalancılar, üçkağıtçılar falan. Yani neler gelmiş maşallah ne Audi falan. Bilenler yazıyor zaten. İşte Daza dünya harikası falan filan işte. Teşekkürler de var. Atıyorsun tutuyorsun diyenler de var. Neyse filmin sonu olabildiğince mütevazılıkla dedim ki işte denemek isteyen motorcular olursa ben seve seve basarım. Şu anda İzmir Alaçatı'dayım. İşte böyle böyle falan filan derken. Bu olay tabii yorumlaşma günde 500 tane gelince zaten akşamı bul işte. Bırakıyorum.
Tatil bitti.
Ay tabii bitirdik. Yedik tatil yani. Instagram'da yedik tatili bitirdik abi. İşte elime telefon alıyorum. Bitti. Akşam oldu. Bir motorcu arkadaş yazıyor. Ondan sonra işte deneyebilir miyiz? Tabii ki deneyebiliriz. Neredesin? Dedi ki ben Çeşme merkezdeyim. Dedim ben Alaçatı'dayım. Buyur gel falan. Akşam 9-9.30 falan buluştuk. Güzel bir biner var. Çok da güzel binici çocuk. Ondan sonra orada tanıştık. Adı Mert. O geldi. Dedim ki beni güzel asfalt olan bir yere götür. Ben bilmiyorum burayı. İşte Allah razı olsun beni bir yere götürdü abi. Hem dağa tırmanıyoruz hem ışık yok. Ondan sonra hem asfalt yok falan. İşte basıyorum 150'ye kadar patinaj, 180'e kadar patinaj falan. Hasbelkader denedik. İşte patinaja binen önüme atlıyor ama her seferinde geçiyorum. Her seferinde geçiyorum falan. Öyle bir anı biriktirdik. Sonra dönüşünde onu da paylaştım. İşte tatile gittim, gene motor geçtim falan filan derken. İşte motosiklet terbiyecisi olaraktan kaldı bu arabanın adı böyle. Ondan sonra tesbih yapıyorsun diyen var işte. Kaldırıp atıyorsun ya taso maso işte öyle dalga öyle kaynatıyoruz yani. Motorcu kadroyla böyle eğleniyoruz, kaynatıyoruz. Bu arada yani bu hafta TMSF'nin yarışındaydım yani. Motorcunun hepsiyle iç içeydim. Hepsi zaten canciğer kardeşiz. Bir şey hızlıysa ve doğruysa abi doğru bir tane zaten. Üstün körü bu. Maşallah diyoruz. İşte geçecek olan varsa gidip denemeye çalışıyoruz falan filan gibi gibi.
Bu arada motorcu arkadaşlara buradan söyleyelim. Atalay evet Deniyor ve bir şeyine denemiyor. Sadece köpek mamasına deniyor.
Köpek mamasına, kedi mamasına, işte faydası dokunacak bir sosyal yardım projesi gibi düşün abi bunu.
Aklınızda olsun. Helal olsun abi. Müthiş iş.
Çünkü öbür türlü
Bahis bu.
Güzel.
ha, bahis bu abi.
Bahis bu.
Ya bahis de değil işte aslına bakarsan abi. Kaybeden bunu yapsan anladın mı? Atıyorum. Ramazan ayında olsak diyeceğim ki hadi geçen mesela bir H2 vardı. Refresh yaptık abi. Bir daha deneyelim dedi. Dedim ki tamam o zaman 300 kişilik yemeğine kim kimi bulursa dedim herkesi çağırsın. 300 kişiye yemek vereceğiz abi. Ben hayra dedim yemek vereceğim falan. Gel bir daha dedim. Hani bir H2 geçtim. Dedim gel bir daha yapalım. Bir daha geçeyim seni falan. İşte yemek ver falan filan derken ondan sonra motor sabah ilanda gibi gibi şeyler.
Ama ilk başta şöyle bir durum oluyormuş. Yani ilk başta motor ayırıyor biraz.
Motor ilk başta beni ayıramıyor. Aslında şöyle ayırıyor abi. Bugüne kadar motorlar denen herkes 120 ve 130 km hızlardan bastılar. Çünkü arka iter 4 çeker de olsa araba çok güçlü ve çok ağır olduğu için patinaja kalıyor. Yani TTRS'te bu mümkün değil. Yani patinaj gene var ama alt devirde de hep maça devam edebiliyorsun. Mesela atıyorum hiçbir adam motorla 80'den 70'ten basamaz. Ben basıyorum abi. Çok da hoşuma gidiyor. Niye 80'den basıyorum? 80'den basınca şimdi bizim mesafe bitirdiğimiz süre 25 saniye ise yarışı 28 saniye oluyor. Ben daha çok geçiyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. 120'den basarsak olmuyor abi. Çabuk kopuyoruz. Sonuca yaklaştım işte belli belirsiz oluyor. Far gözükmüyor falan. Adam kayboluyor gibi gibi gibi.
Daha da konuşacağız, anlatacağız bu arada. Erdeciğim ne yaptın arabaya? Sen de biraz anlat.
Abi arabada evet.
Bu arada Ankara'da da bir ustam var yani. Herkesten bahsedelim tabii ki.
Aslında mekanik bütün işlerini Tümoto Erkan Usta yaptı Ankara'da.
Her şeyin Ankara'da yapıldı abi arabanın.
Evet.
Erkan Özdemir bilirler zaten. Yani Volkswagen grubunda, BMW grubunda çok çok başarılı bir dükkan.
Selamlar buradan. Zaten abi baksana intercooler falan
Ondan sonra
Ya bu arabayı da bayağı çözdü abi zaten.
standart gibi, OEM gibi duruyor yani.
Yalan yok.
Acayip.
Erkan abi bayağı uğraştı bununla.
abi dünya üzerinde orijinal beyniyle bu süreyi alan, bu güçlerde stabil, daily drive yani gündelik kullanımda, kliması aktif, koltuğu içinde. Diyorum ya tatile gidiyorum abi. Eksi 40'ta da basıyorum, artı 40'ta da basıyorum ben yani.
Ve 7 litre yakarak gidiyor.
Ha 7.1 yakıyorum falan. Müzik de çalıyor, her şey yerinde. Anladın mı? Teyip, yani cam yok, çerçeve yok, arka tampon yok falan, frene basıyorsun teki yok gibi değil abi.
Klima açık.
Her şey yerlerinde olması gerektiği gibi. Hızlıysa böyle hızlı olsun. Öbür türlü bir anlam yok abi. Kaldır at. Benim gözümde arabacı olaraktan yok abi.
Abi Ankaralılar çok güzel konuşmuyor mu ya? Bırak sabaha kadar konuşsunlar.
Bir de sökme falan da yok abi. Ha.
Çok güzel konuşuyor.
Abi bizim Ankara'da hem çok konuşan hem de çok yalan söyler biliyor musun?
<laughs> Ben biliyorum kanka, Ömer var, yakın arkadaşlarım var yani.
<laughs> Ondan sonra ondan öte...
Çok var arkadaşım.
Nalet mi?
Tabii. Tam Ankara değil ama Ankara sayılır.
Benim çok... Onda ufak bir güncelleme oldu abi. Zamanında 15-18 yıllarda herhalde o arada. İstanbul'a gelip giderken İstanbul'da oldu. Öyle bir güncelleme gelince o yalan işini bırakmıştır abi.
<laughs> Bizim Mustafa var şimdi, o iyi yalan işinde. Niye Süpersonik kanka?
Süpersonik, Sonic dediğimiz karakter, figür aslında tek bir vasfı ve özelliği bence koşması abi. Maviyi de çok seviyorum ve RS benim için, benim gözümde her zaman mavidir abi. Ondan sonra dedim ki araba mutlaka, ama bu araba orijinali siyah. Yani mavisi bile çok nadir, milyonda bir üretilmiş. Türkiye'de zaten bu araba hiç yok. Yani TTRS olarak da ikinci bir araba yok. Ne gümrük, ne işte ne bileyim ithalat, ne kaçak göçek, ne bileyim işte yabancı plaka yok, ıvır zıvır vesaire hiçbir şekilde yok.
Hiçbir şey yok. Dönüşüm de yok. Hiçbir şey yok. Aynen.
TTRS yok abi. Benim için değerli kılan şey zaten buydu abi. Dedim ki hem hızlı işte hem böyle hem şöyle falan derken dedim ki öldüğüm güne kadar dedim bunu dedim saklayayım falan dedim ama canımdan bezdim abi.
Niye?
Cehaletle savaşamıyorum abi. Yani cehalet beni yordu abi, anladın mı? Yani ya saçmalama bu motor 400 yapıyor. Abi ben yapıyorum yani, anladın mı? Gidiyorum. Şimdi kendi kendimi yakayım mı abi, ne yapayım yani?
Görüntüsü var abi bir de işte.
Cezayı beraber ödeyelim, ben yakayım size kendimi sonra. Yani Kenan abime buradan sesleneyim abi, bize öncülük edersen abi ben bu köprüde bir 450 yapmak istiyorum abi mümkünse. Klimalı.
Bir şey diyeceğim, büyük draklar yapacağız, seni çağırırız.
Geliriz başım üstüne. Ben çok severim öyle savaşları.
<laughs> Belli canım. Alptuğ da bu arada sağ olsun bu çekime vesile oldu arkadaşlar. Her zaman gibi.
Kesinlikle.
Eski arkadaşım. Arabayı dedim çekelim, yapalım.
Alptuğ TFSI camiasının eski dikili taşlarındandır benim gözümde. Verdiği mücadeleye binaen. Yani ben 2013 yılında TFSI, Golf R, Seat, Cupra falan vesaire yaparken Alptuğ da keza aynı süreçte uğraşıyordu. Benim İstanbul bayisi gibi abi, hani birebir fotokopi gibiyiz. <laughs> Sabah kalkıyoruz sanayideyiz, akşam geliyoruz yine aynı yer. Hiç gittiğimiz başka bir yer yok. Hemen hemen kilo bak, kilolar dengeler.
He, uğraşmışsın zevkli.
<laughs> Her şey aynı.
Damakta hani zevkler her şey bak. Saç kesimine kadar bak.
Her şey her şey.
Saç kesimi yöne bak abi. İkimiz de sola doğru gördün mü? Öyle bir samimiyet gerçek ya. Yaptığı arabaları görüyorum ediyorum falan diye nasip oldu. Bir gün tanıştık işte. Hemen öyle uzun yıllarda dostluğumuz sürüyor sağ olsun. Sana bize vesile oldu işte sağ olsun.
Bize arabayı anlat o zaman ya.
Eyvallah sağ olsun.
Aç kaputu açalım, anlat.
O zaman kaputu açalım, kaputu açma tamam. Çünkü dışında arabanın baktığında standart.
Abi kaput altı namahrem oldu şimdi. Buradan yarış ve gider yap.
Göstermeyelim mi?
<laughs> Abi gösterelim de yani gösterdikten sonra da kimse şey yapmasın yani, öyle geri meri yok abi. Ne varsa dedim ortaya koyayım ben. Kimse çünkü sormuyorum ben. Sizin arabanızda ne var abi? Ben sormuyorum abi, gidiyorum abi. Motorda ne var? Yok. Motorda bir de şey var mesela. Sen kaç kilosun? Ben araba sürüyorum. Ben arabaya sürdüğüm halde bana kilomu soruyorlar motorcular. Diyorum ki mantık hatası abi, böyle bir şey yok yani. Ne yapacaksın arabamı ben?
Arabadaki sürücünün yani kilosu o kadar da fark etmiyor.
Ağırlı.
Fark eder de
Abi neler neler var sana.
Ya ediyor da.
300 kilo değilsen yani okey.
Abi neler neler var yani.
Biraz daha bir 1000 beygir üzerinde fazla fark etmiyor abi öyle.
Etmez abi, etmez ya.
Hatta şey yapıyor mesela, tutmuyor diye hatta bir kişi daha otursun o zaman yanıma diyor. Ya Atalay'ın öyle bir şey yaptığı da vardı yani.
Ben atıyorum 2015 yılında işte Cupra denerken 7 kişi bindiriyordum abi arabaya. 208 GTR'ler deniyordum. Siz 1.6 ben 2000'im. Tamam 7 kişi binelim diyordum. 5 arka 2 ön işte bir ben falan derken.
Aynı zamanda draglara falan da giriyor abi ha öyle.
Ha drag evet.
Dra nereye gidiyorsun?
Abi drag M50 Turbo ile girdim. En son yaklaşık hemen hemen 1,5-2 sene kadar oldu girdiğimde.
E36'sı vardı bir tane.
36 güzel bir M50 Turbo'm vardı.
Hunter değil mi?
Ondan sonra o duruyor halen, Hunter M50 Turbo duruyor. Motosiklet.
Hunter'ı biliyorum ya Instagram'dan.
Evet Hunter'ın namlu ve o görselde şahane, içindeki sarı boruları falan her şey çok şahaneydi.
Güzel güzel ya, böyle yanda şeritleri meritleri falan bir araba güzeldi. Görseli de güzel yani. Drag'da falan da birinciliğin ikinciliğin var.
Onunla ilgili şöyle bir dert yaşadık abi. Makinenin metal yorgunluğu çok fazla var. Yani şöyle var artık. E36 kasasının taban sacının yırtıldığını siz bilir misiniz bilmiyorum da ben arabamın traversinin bağlandığı taban sacının yırtıldığını görüyorum artık yani. Şaftımın işte makarna gibi olduğunu gördüm falan.
Ama o kadar güçte normal.
Her şeyi denedim. Teybi kafama düştü falan.
Eski arabada.
Böyle enteresan garip garip hareketler yaşadım, gördüm.
Ha.
Ondan sonra dedim ki eski arabayla olmuyor. Olmuyor. Ama duruyor. Saklıyoruz halen. Anısı var.
Onu da çekelim ya duruyorsa.
Çekelim abi.
Atalay anlat bize.
Açalım mı namahremi?
Abi bak açıyoruz yani.
Israr ediyoruz.
Ha?
Günahı vebali size ait bak. Yarın bir gün bizim işler keser gider.
Açıyorum arkadaşlar.
Çocuklar aç kalır. Aramız açılmasın.
Yo, en kötü bizi ararsın ya, yapacak bir şey yok.
Kanka iddiaya girersin ya. İşler kesat giderse.
Bizim sayemizdeyse biz yaparız.
İyi ayda beşer mama yazdım abi size.
Evet, burada çok güzel bir airbrush mı kaplama mı kanka? Şeydeki.
Abi o kaplama.
Kaplamayı yapan da çok güzel yapmış ama ya.
Vallahi airbrush
Uğraşmış.
Buradan Mevlüt abime,
gibi duruyor lan.
Çok güzel yapmış abi.
Folio Plus Mevlüt abime selam olsun. Ellerine sağlık.
Selamlar.
Bana böyle bir sürpriz yaşattı. Bu arabanın kaputunu karbon kaplamıştık. Yani karbon parça alacaktım. Erdil hatta çok uzun süre konuştuk bunu. İşte kaputunu, iki kapısını, bagajını dönelim, afletelim falan derken sonra hani saldık gitti. Çok üstüne düşmedik. Karbon kaputu kapladık, bırakmıştık. Görsel orijinal dönsün diye bıraktım. Sana dedi bir sürprizim var falan derken bir baktım ki çok mu?
Güzel olmuş ama.
Ben bayıldım.
Yabancılar çok yapıyor bu işi biliyorsun.
He, değişik abi ya.
Acayip yapıyor.
Evet abi.
Kanka şu filtre kolay da mı ya? Filtreyi versene gösterelim. Evet başlayalım kanka buyurun.
Abi anlatılmaz yaşanır diyelim.
Yaşanır mı? Yaşayalım mı?
<laughs> Aslında anlatacak pek bir şey de yok.
Hiç uğraşmadan yaşayalım mı?
Abi gün
Ya aslında stok motor. Hatta hala bir stoker kit falan yok.
Stoker kit yok abi.
Büyük. Ha, tamam.
Kendi orijinal bloğu. Kendi Rusya'daki orijinal bloğu.
2.5 5 silindirli.
5 silindir. Eski transporterlar gibi düşün bunu.
Evet göstereceğim dur şunu ya. Evet kanka.
<laughs> Abi bu araba kapak orijinal, plak orijinal.
Evet. <laughs> Evet.
Ondan sonra emme manifoldu büyük, turbosu büyük. 72-75 Next Gen var. Ona basınç basıyoruz.
2.93 basıyorsun.
Daha yukarılara bastığımda oluyor ama tutunmakla ilgili bir sorunum vardı.
O günlük basıyor ya, değil mi?
Onu sandım açtık gibi, bu önümüzdeki hafta falan aşarız diye umuyorum. Bir iki güncelleme daha yaptık. Şimdi çok çok ciddi ciddi tutunmaya başladık artık. Böyle kendimizi kaldırıp kaldırıp atacağız diye diyoruz sapan gibi. Elindeki gördüğünüz zımbırtıyı takacağız. O filtrenin işte girişi 130 küsüre yakın denk geliyor abi.
Hava filtresine bakar mısınız arkadaşlar?
Araba galiba 120.
Araba 110, 1, 112.
110.
Kanka hayatımda hiç böyle kamyonda falan vardır
Güzel oraya bir. Onu ben de
Abi çok
böyle hava filtresi.
görmedim abi ya. Onu ben de görmedim, yalan yok.
bekledim onu gelsin diye ya.
Tam oturuyor ama güzel, cuk oturuyor.
Tabii her şeyini. Orijinalde şeyini kapağını takıyorum abi, direkt muayeneye gidiyorum.
Oo güzel.
Her şey yerlerinde abi, direkt geçiyorum.
Mis.
Ses yok, soluk yok.
Çok iyiymiş.
Motor içi var. Bu makine orijinalden 10 enjektörle çıkıyor. Yukarıda 5 enjektör, aşağıda 5. Yani yukarı devirde 5 enjektör kullanıyor. Biz o 5 enjektörü büyüttük. Hemen hemen 1750'si ya 1750X var üzerinde. Daha şu anda limitlerini görmüş bile değiliz.
Biz de etanollü kullanıyorsun değil mi arabayı sen?
Ondan sonra etanolle kullanıyorum, evet. Ondan sonra normalde etanol enjektör ister yani. Yakıttan ötürü enjektör ister. Arka pompa güncellemesi var yani. Arka çift pompa vesaire. Şanzıman havalandırmaları var, motor havalandırmaları var.
Şanzıman orijinal mi?
Şanzıman her şey orijinal abi. Sadece kavrama ve volant var.
Datsun var galiba değil mi?
DCT var.
DCT.
DCT 1400 var. Dima. Direkt arabayı aldım, artık hepsi tanıştım zaten yani. DCT ile de arkadaş oldum. Hepsiyle kardeş oldum falan. Motor kulakları tamamen alüminyum. Satarken hatta Burak abi bunları çeyizime koyacaktım falan dedi. Öyle üzüldü. Burak abi selam olsun. Onun manevi vekaletini taşıyorum. Kulağını
Çok uğraştı
Çok
gördün mü abi?
arabayla.
güzeldi.
Yalan yok, arabayla çok uğraştı.
Çok uğraştı. Çok mücadele verdi.
Gerçekten Burak abi
Ben aldığı günde aynısını söylemiştim. Bana sattığı günden söylemiştim. Zamanında Burak abiden abi bir GT86 aldım. R35 motorlu. Belki bilirsin. Alfa derler.
Gördüm.
görmüşsündür belki.
Eski 1200 beygirlik falan bir arabaydı. O zaman ben onu gündelik bineyim falan mantığıyla aldım ama olmadı. O sequential falan böyle şak şuk olmuyor abi.
Zor.
Çok dikkat çekiyor. Enteresan sesler çıkartıyordu. Sonra o zaman aldığında demiştim ona. Bunu sadece bana satarsın diye. Aynısını Ttrs için dedim. Kimse bu TTRS'e bu parayı vermez. O zaman filmin sonunda sen gene gelirsin dedim. Garaja dedim geri geri gelirsin abi demiştim. Nasip oldu. <laughs> Harbiden de öyle oldu.
Geldi.
Yani projenin çoğunluğunu büyüğünü Burak abi yürüttü. Geri kalan yerinde gözüm zaten. Ben de zaten her şeye hakimim. Sabah 9'da kalkıyorum. Burak da orada, ben de oradayım. Değişen bir şey yok. Ben kendi işte diğer araba R35'le ilgileniyorum mesela. Atıyorum F10'la ilgileniyorum. O da işte TTRS'le yürütüyordu.
Ama usta da arabayı çözmüştük abi değil mi?
Usta çok hakim zaten.
Erkan Usta.
Volkswagen grubun abi A'dan Z'ye her şeyin çok hakim abi. Hani usta artık şey gibi değil. Şöyle şu devirde giderken şöyle bir arıza yandı falan dediğin zaman şöyle böyle işte aşağı eğil şundan yapar falan nokta atışı veriyor abi.
Söylüyor. Ha.
İnanamazsın. Ateşin altını kız ter gibi yani. Böyle yemek tarifi verir gibi anlatıyor. İşte öyle açtı konuyu usta.
Forged piston kol var.
Forged piston kol var, ZLP kol var. Sonra diferansiyel orijinal, diferansiyel balantalar orijinal.
Diferansiyel orijinal.
Güncellemeye gideceğiz. Sıfırda drag kovaladığım dönemde. Balon lastiğe döneceğiz. Balon lastiğe niye dönemedik? O görsel çirkin görüntüyü niye alamadık? Ön disklerimiz çok büyük. Kaliperlerimiz çok büyük. TTRS'te devasa çıkıyor. 370 milimden fazla olması lazım benim bildiğim. Bu jant, evet, bu
Onları ufaltırsın aslında olur.
Evet.
janttan daha küçük jant takmadıkça, sökmedikçe takamıyorsun balonu.
Çok geniş yani.
Evet. Ya onu da yapmak istemedim abi. Şimdi RS makine almışım. İşte bir tane tek pistonlu. Bir de ben şey değilim mesela atıyorum. 280'de makinem hiç bırakmadım da abi. Zaten 5'te 308 yapıyorum. 6 bitir, 7 başı.
7.
Ya Allah taz işte koçbaşı.
Almanya'da.
Yapar abi.
Almanya otobanlarına çıktığımda yapmış olduğum görseller mevcut.
Trafik kapalı alanda.
Sen de paylaşacağım abi.
Abi çıkalım bence. Hava da yavaş yavaş gidiyor. Ben arabayı gerçekten çok merak ediyorum. Alptuğ hiçbir araba için bu kadar iddialı konuşmadı. Dedi ki acayip seveceksin.
Alptuğ işin göbeğinden geliyor abi.
Aşırı zevkli abi.
Mutfaktan geldiği için damak tadını biliyor yani. Yani bunun net örneği budur abi. O az mı pişsin çok mu pişsin falan derler ya. O kadar göbeğinden geliyor. Ondan ötürü makineden ne çıkacağını biliyor. Şimdi çıkınca beraber inşallah nasip olur yolda bir iki tane motora denk gelirsek O zaman sen ne şey gör.
<laughs> O zaman
Neden motoru?
Bırakmaz abi.
Trend 1'deyiz.
Bırakmaz.
Neden motor biliyor musun abi? Bu sürelerde her gün kullanılabilen araba zaten yok. Ya ben görmedim.
Ya bu şimdi 3, 3-2, 3-3 yapıyorsa sürekli o 3-3'ü yapıyor.
3-3'ü 333 kere yapıyor abi günde. Yani günlük her gün yapıyormuş. Her gün çıkıyormuş atıyorum. Ivır zıvır. Su al, ekmek al, bakkala falan gelirken yolda yaptık gel abi. Önemli değil ama.
Bir de en son süreler aldılar galiba. Onları daha paylaşmadılar abi.
Onlar çok abi bu da
Kaç kanka söyle.
Bir tane.
namahreme giriyor bak şimdi Doğan abi. Bizim işler iyice kesata gidecek yani bu iş. Dükkan almadık, arabaya bağladık parayı 3-5 kuruş oradan belki yolumuz olur diye.
Hadi abi siz çıkın, hava da kararmasın.
Evet.
Biz de gidelim.
Hadi gidelim. Tamam. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Sahne senin abi.
Abi söyleyecek bir şey yok. <laughs> Yaşayın sadece.
Bir sese de bakalım. Bu arada egzozu alüminyum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Panigale V4R, ZX-10R, Hayabusa, M1000rr, S1000rr, Ninja.
Listede kendi isminin ve motorunun olmadığını düşünen arkadaşları ben seve seve yazmaya razıyım. Kendisi 20 paket 18 kiloluk mama alaraktan müracaat edebilirler. Haricinde farklı seçenek ve alternatiflerimiz mevcut. Motorla gel, dolmuşta dön kampanyamız ayın 30'una kadar devam ediyor.
<laughs> Sadece içeride yarış koltuğu var. Başka hiçbir şey yok.
Yarış koltuğu normalde yoktu abi. Cumartesiye bir randevum var. Nasip olursa işte o Espinar'la. Onun şeyine binaen hazırlıklı gidiyoruz işte böyle. Hani sadece yarış koltuklarımı taktım. Ama gördüğün gibi her şey yerlerinde. Camı, çerçevesi, kliması. Şimdi sen de klimalı 350 yapacağız nasipse. Almanya otobanında. Ver start.
O zaman bir çalıştırıyorum.
Hadi ver abi.
Yakıt pompasından dolayı biraz geç çalışıyor.
Etanolden ötürü biraz daha geç çalışıyor.
Sesi çok acayip ya. TFSI serisi severiz. Hele 5 silindirse.
Üst devirlerde tamamen Lamborghini Huracan turbo sesleri falan almaya başlayacağız.
Hadi ya. O zaman arkadaşlar sürüşte görüşürüz. Çıkmadan önce kanala abone değilseniz bir kontrol ederseniz çok seviniriz. Çok teşekkürler.
Şuradan.
Hemen şurada altta bak Atalay gösteriyor.
Şuradan. BBG evi gibi abi. Her yerde kamera var.
Ha, güzel oldu değil mi kanka?
Vallahi.
Çıkmadan bir de küçük bir tanıtımımız olacak burada. Görüşürüz sürüşte. Arkadaşlar burada videoya kısa bir ara veriyoruz. %0 faizli 45.000 TL nakit avans fırsatı şimdi Hangi Kredi'de? Doğru duydunuz. Faizsiz 45.000 TL'ye varan nakit fırsatlarından Hangi Kredi uygulamasını indirerek hemen yararlanabilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra tek bir yerden bankaların faizsiz tekliflerini karşılaştırabilir, en avantajlısına başvurabilirsiniz. Siz de şimdi ekrandaki QR kodu okutun ya da videonun açıklamasındaki linke tıklayın. Faizsiz 45.000 TL fırsatını kaçırmayın. Şimdi videoya geri dönelim. Dinamikte kullanıyoruz. Şu an
Evet abi. Gazlarken sadece M'yi alacağız, kendi atacak. Gazı bırakırken de şu hareket yapıyoruz. Gördün mü? Bak manuel şöyle yapınca D'de kalacak. Yani vites düşürme şey yapmasın. Düşürmesin, derdimiz o.
arkadaşlar bu arada hava biraz karardı, kusura bakmayın. Bu arada Atalay sağ olsun koltuğu bile bana göre ayarlatmış. Adam ben kullanacağım diye. Helal olsun vallahi.
Biz Ankaralılar çok misafirperverizdir.
Vallahi öyle. Hop. Bu ne abi?
Abi onu da ayarlattım senin için.
Tekme atıyor.
Karşılama senfonisi senin için bu. Konforta geçersen daha da yumuşar.
Kaç binden sonra geliyor?
Abi 4500-5000'lerde falan full boost'uz, full hazırız.
4500-5000 mi?
8000'e kadar da tamız.
Lastiklerimiz ısındı mı?
Isıtmamıza gerek yok ya abi. Bu tatil versiyonu ya. Tatillik 1300. Elimin altında çok koz var abi. Şarjörde mermi çok. Yapabileceğim şey çok.
Bu arada ben ilk kez alüminyum egzozlu bir arabaya biniyorum. Sesi gerçekten acayipmiş arkadaşlar. Çok enteresan bir sesi var yani.
Biraz maliyetli ama.
Gazlayacağım mı? Ay ne oluyor?
Bu ne ya?
Güzel değil mi? Vites sen kendin attın. Onun atmasına müsaade etmedin.
Kendim attım.
Onun atmasına müsaade etsen o sana güzel şarkılar çıkartır.
200 devir daha vardı.
200 devirden ziyade çok enteresan hareketler yapıyor ondan sonra. Kendi atacak.
Şimdi kendi atsın, tamam ben atmayacağım.
Tamam bırak. Akışına bırak abi.
Kanka tüylerim diken diken oldu bak, çok az arabada bu oluyor.
Motorda bazen böyle 250-240 falan teker yapıyorum. Ondan hiç korkmam. Ama binerken böyle bir tedirgin ettiğin nadir oluyor biliyor musun? Mesela 300'ü geçiyorsun ya böyle daha da güç geliyor. Hafif bir sapmada şöyle geziyorsun yolda.
Tabii.
Onun heyecanı çok güzel oluyor.
Rüzgarda müzgarda falan.
Evet, klima açabilirsin. Koltuk ısıtma var orada. Ses sistemimiz var bank. Ondan sonra sevdiğin şarkılar varsa açabilirim usta.
Bir Ankara havası aç kanka. Bu arada araba arkadaşlar o kadar rüzgar oluyormuş ki o yüksek hızlarda tabii arka tampon atıyormuş kopçalarda.
Arka tamponun kulaklarından yırtılıyor. Bu araba hatasız boyasız. Yani hiçbir yerin hiçbir işlemi yok. Ama arka tamponun kulakları kendi kendine şöyle açıp yırtılmaya başlıyor.
Biraz geçe kaldık arkadaşlar.
Ufak bir trafiğe yakalamış evet. Ama geçe kalma sebebimiz ne senden ne benden de yağmur.
Yağmurdan. Yağmuru bekledik.
Seni tetikliyorum. Arkada kameraman falan kalmadı. Kimse yok.
Yok canım, onlar zaten gelemez. Araba hiç hızı hissettirmiyor bu arada kanka.
Abi yok yok.
Çok garip yani.
350'de de böyle. Hiçbir şey değişmiyor yani. Çek bir vites aşağı.
Çektirmiyor.
İzin vermedi mi?
Verdi.
Otur diyor. Kadran kaç?
Bakmıyorum. Bakarsam. Baba siz ne yapıyorsunuz ya? Bu ne ya?
Usta yapmış abi.
Kanka ben Bugatti'ye bindim. Bugatti'de yani 100-200 yapmamışımdır da 80, 180 yapmışımdır, 170 yapmışımdır.
Şimdi nasip olursa birazdan bir boşa.
Bak kalbim var ya.
Heyecanlısın, aksiyon var mı?
Acayip atıyor. Böyle bir şey olamaz.
Harbiden iyi atıyor ha. Harbiden iyi atıyor.
Harbiden atıyor. Evet kanka.
Harbiden iyi atıyor.
Ama bu başka bir şey abi.
Allah'ım en sevdiğim yer bak, en sevdiğim yer. Güzel asfalt, tatlı bir boşluk, hava açık, aydınlık. Uf, üçün devri. Bekle.
Bu ne lan?
Oo! <laughs>
Bu manyak, bu ne kanka ya? Ben hayatımda böyle bir şey kullanmadım ya.
Çok güzel. Bırakıvereyim sana birkaç gün böyle. Eşten dosttan varsa akşam git kapılarına korna çal. Ben öyle yapıyorum çocuklara.
Birinin aklını almak istiyorsan kanka, büyük aklını sağ koltukta.
Evet.
Ya sen şimdi çok alışıksın.
Ben çok alışkınım abi.
Hız nosyonu çok yüksek senin.
Evet.
Motosikletten dolayı, bundan dolayı oryantasyonu tamamlamışsın.
Oryantasyon. Yüksek. Tamamladım abi.
Ama normal bir adamı bunu buraya oturt kanka, Tesla Mesla falan hikaye, ben sana söyleyeyim.
Oryantasyon, adaptasyon. Mümkün değil abi. Mümkün ha. Ne? Tesla bu kadar cemiyor. 1.6, 1.7 G yiyoruz abi. G metreyi açayım mı? İzleyelim beraber.
İzleyelim. Çocuklar çekim mekim nerede? Bizim çekim arabası falan.
Hepsi hikaye kaldı gitti. Bitti o iş ya.
Vallahi harbiden maşallah.
Allah gönlü güzel bütün kardeşlerime nasip etsin inşallah.
Kanka. Amin.
Kendi heveslerinize, kendi sevdiğiniz yolda, kendi hayallerinize yürümek nasip olsun inşallah.
Amin. Çok acayip kanka.
Küçükken çok hayal kurdum. İnşallah bir gün şöyle bir arabam olur falan. Bir vites daha küçült. Hazır. Otur. Allah.
Şanzımanda şimdi şöyle bir şey var. Gaza basıyorsun ya.
Evet.
O tamamen kavruyor.
Tamam.
Az bassan da çok bassan da.
Ha.
Sen bırakıp tekrar bastığında önce ayrılıyor sonra tutuyor ya. Ondan ötürü bize alıp veriyor.
Ondan ötürü sarsıntı yapıyor.
İnşallah GoPro'larda öyle oluyor ya.
Başım ağrıdı la.
Alnın çekiliyor değil mi şuralar?
Ankaralıca konuşmaya başladım. <laughs> Başım ağrıdı la diyorum.
Sanki biri şöyle saçımı tutup şöyle çekiyor gibi abi.
Kanka evet.
Evet.
Çok acayip ya.
Sıcaklık değerlerine bak. Mesela atıyorum bir Passat'ta 130'da sabit gidiyorsun. Şanzıman atıyorum motor sıcaklık yağ değerleri hep 110, 117, 118 gezer.
Evet. 105. Hakikaten bak 103'e düştü, gazı bıraktım. Böyle bir şey olamaz ya.
Sıcak mı usta? Klima açayım mı? Klimanın reklamını çok yapıyorum ya. Yıllarca bunun yokluğunu yaşadım ya.
Kanka koltuk ısıtma, klima, daha ne olsun, müzik sistemi, her şey okey.
Her şey var. Demin abi öyle yapıyorum zaten.
Ya harbiden bin Çeşme'ye git yani bu araba.
Hani şimdi şöyle abi, bu arabanın silindir kapağı orijinal.
Peki daha ne yapacaksın kanka?
Bütün hava girişleri orijinal, egzantrikleri orijinal.
Oğlum dilim damağın kurudu lan.
Aşağılar. Bende de var ya. Böyle oluyor ya. Terapi gibi değil mi? Bugün uyursun.
Harbi tarafı gibi. Kanka bak bununla çık, eve gitmeden önce bir sık, acayip uyusun.
Bugün harbi uyursun.
Böyle şey gibi yani.
Harbi uyursun.
Kavga demeyeyim de tartışırsın biriyle, edersin. İşte eşinle dostunla böyle bağırırsın, çağırırsın. Böyle buradan damarların çıkar, delirirsin.
Tartıştığın kişiyi bindirip hiç konuşmadan hayatına idame etmeye çalışman lazım.
Vallahi öyle.
Konuşmadan tekrar ayrılırsınız abi.
Harbiden öyle kanka.
Bir vites daha ister. Çek aşağı ikiye.
Çekeceğim.
Dediğim bak mesela sana yardım ediyor dediğim şey buydu. Gördün mü, vites düşürdü.
Evet. Güzeldi. Güzel kompresyon yapıyor.
Bu Bayçu'nun bir hediyesi bize.
Bu arada Bayçu'ya da selamlar arkadaşlar.
Olur.
Power Shop yazılımı Erdi ile Bayçu yaptılar.
Evet, evet. Yani verdiği emeğin karşılığı yok. Dünyanın belki anda orijinal beynin en hızlı TFSI'ni yaptı.
Ya dünyanın bir ya da ikinci ya da ya ilk üçündedir kesin bu arkadaşlar araba.
Orijinal beyinle bu süreyi dünyada yapabilen bir tane daha TFSI yok.
Bu arabaya bindiğinizde kendi arabanızdan soğuyabilirsiniz. Öyle bir sıkıntı olabilir gerçekten arkadaşlar. Vallahi beynim uçtu ya, ne diyeceğimi bilmiyorum. Devam et kanka, ne yapacaksın? Bir haritalandırma yapacaksın.
Haritalandırmayı yapacağım. Mapswitch'e geçeceğim. 9 tane harita yapacağım.
Yani Map Switch arkadaşlar, direksiyondan bir tuşa herhangi
Kademe kademe güç. 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1500 gibi.
bir tuşa dokunup bunları yapacak.
Ondan sonra Vale'ye verirken atıyorum 90 beygir, 100 beygir, 2000 deviri geçmeyecek şekilde, hareketler yapamayacağı şekilde böyle böyle değişik özellikler kazandıracağım. Rolling Launch geliyor. Ondan sonra Rolling Launch'ta şu. Atıyorum işte motorcular basarken artık önden salıp arkadan geçiyordum ya. Artık o kampanya bitti abi. Ay sonu o bitiyor işte dediğim kampanya. Yeni seçenekler, yeni alternatifler üreteceğim abi onlar için. Artık önden motor kaçtım kaçıyorum kalmıyor abi.
Kafa kafaya gidiyorsun, sonra geçiyorsun.
Atarak tabii. Zaten kafa kafaya atıyorum şu an. H2 bile şu an kafa atamıyor bana. Öyle stabilim arabama çok şükür de. Atıyorum olur da bir gün noslu bir motor gelir işte atıyorum turbolu bir motor gelir. Önüme atlayacak olur, onu atlattırmam abi.
Eyvallah. Abi gerçekten bu akıl işi değil ya kanka.
Neyi? Abi Hayabusa turboya biniyorum ben. Hayabusa turbom var. Turboya biniyorum. Turbo bu kadar gelmiyor beni.
Şu aradan gireceğiz.
Bir tane daha küçült. Hatta iki tane.
Ben otomatik küçültecek sandım.
Bekle bir tane daha. Acele etme.
Şuradan gireceğiz.
Bu alüminyum sesiydi işte.
Buna gireceğin sapağa kanka sadece
Yo yo geçer. Bu gönlüne göre. İster önden gir ister yavaşlayıp gir.
yani.
Hem duruyor hem gidiyor.
Evet.
İşte şu freni sökmek istemiyorum abi. Bu freni sökmek büyük cehalet olur. Ve balon lastikle 350 yapmak zor iş.
Çok kanka toprak işte toprağın arabada o sıkıntı var.
Zor iş.
Geziyor, yüzüyor araba hep.
Sürekli gez. Evet, evet, evet.
Öyle bir sıkıntı var yani. Şu an standart yol lastiğiyiz arkadaşlar.
Evet.
Yani
Yüksek basınçlarda ama gene patinaj var. 200'e kadar pati çekiyoruz.
ya tozlu asfaltta falan 200'de falan çekersin.
Tozlu tozsuz fark etmiyor abi.
Hadi ya.
Çekiyor atıyor tabii. İstersen biraz daha vereyim.
Yok yok şu an iyi güzel. Keyifli böyle.
Tuz, karabiber, limon.
Nasıl diyeyim? Bizimki nasıl biliyor musun? Ya benim iş o kadar aslında garip bir iş ki. Her gün %57.
Kaçta, yüzde kaçta güç üretmiş sana şu anda? Senin şu anda kullandığın güç %57. Sevdin ama sen bunu.
Alptuğ ben 15 senedir falan tanırım yani. Alptuğ demek ki beni tanıyor artık.
Mesela buradan bir 1-2-3 yapalım mı? Duydun mu boğun sesini nasıl bıraktı? Ben sanatçı mıyım neyim ya? <laughs> Şaka bir yana abi, ömrümü sadece arabalarla geçirdim biliyor musun?
Bak bir şey diyeceğim.
Yemin başka hiçbir yetim yok ya.
Çok tatlı adamsın. Normalde böyle şeyler söylendiği zaman itici durur ya.
Allah razı olsun. Abi çok kibir dur değil mi? Ben kaynatıyorum abi.
Sen de mesela çok tatlı duruyor.
Yok abi ben halktan bir adamım ya. Ben yani biz kimiz ki derler ya. Harbi öyleyim ama yani. Ben kimseye karşı bir şeyim hani eğer öyle gören varsa da harbiden kusura bakmasın veya diyorum hakkını helal etsin yani.
Eyvallah.
Ben kendimi harbiden bir nimet saymıyorum abi. Öyle bir şey yok ya.
Eyvallah. Ya kanka şu an Allah korusun bir deprem olsa hepimiz öldük gittik. Zaten 3 günlük dünya. Kimse kimseye kibir yapmaya gerek yok.
Abi kesinlikle öyle.
Şaka yapıyorsun, o şakadan üstüne çok yakışıyor.
Aynen öyle abi. Aynen öyle abi.
Kanka çok sağ ol valla. Çok keyifliydi benim için.
Sen sağ ol abi.
Bugün biraz keyfim yok arkadaşlar. Uzay'ın biraz ateşi var, dişler çıkıyor diye. Dün geceden beri onunla uğraşıyoruz. Hastane hastane neyse. İyi çok şükür, Allah daha kötüsünü göstermesin. Ama şu an var ya bak bütün böyle sanki 15 kişi beni böyle dövdü. Ya da dünyanın en güzel masajına girdim.
Abi alerji için böyle balıklı bir serum var.
Pelte gibiyim.
Ben bazen yiyorum abi.
Aha.
Böyle değil şöyle bir uykun geliyor şöyle.
Evet.
Aptal gibi oluyorsun ya. Yemin ederim öyle oluyor ya.
Vallahi öyle kanka. Şu an hakikaten böyle salak gibiyim yani.
Ya ediyor ediyor abi.
Böyle pelte gibiyim ya.
Şey gibi değil böyle atıyorum işte ne bileyim 1000 beygir arkaya iter böyle bam güm bam güm bam güm.
Evet.
Biniyorsun böyle beş bir iniyorsun aşağı sanki güreş tutmuşsun abi. Elin yüzün ter kan kıyamet.
Evet. Ya aynen öyle. Çok enteresan olan bir şey şu benim için açıkçası. Tüm bunları evet orijinal motor ama tabii ki içi yapılı. Orijinal şanzımanla ve diferansiyel yapıyor olması.
Tabii.
Özellikle de şanzımanla.
Orijinal yürüyen. Orijinal yürüyen. Akisler, şaftlar, motor kulaklarının sadece ikisi değişik. Çünkü motor esnemesin. Mesela bu vibrasyon motor kulağı sağlıyor sana. Ben onları değiştirsem bir vereyim. Hyundai Accent gibi gezersin gündelik orijinal kulaklarla.
Abi şanzıman 1000 beygire kadar dayanıyormuş ya. O
Şanzıman kavramayı 900 beygire kadar güle oynaya kalıyor. 900'den sonra baskı balatanın sıyırması gibi düşün. Clutch takıyoruz. Devam. Volant takıyoruz. Daha stabil.
çok enteresan abi. Şu an kayıpsız yani. Hiçbir böyle hani sıyırma hissi falan filan hiçbir şey yok.
Yok yok.
Kayıpsız gidiyor yani araba.
Yağ sıcaklığı kaç derece?
85 derece arkadaşlar. Yani demin basıp bıraktığımızda 91'de öyle söyleyeyim size.
Abi benim işimi Kenan abi çözer ya.
Nutkum tutuldu.
Başka çözemez.
Çözecek tamam. Buradan sesleniyoruz.
Kenan abi ya beni geçecek, konuyu kapatacak. Herkes ona atıyor çünkü topu aşikar.
Ha.
Kenan abi de.
Tamam biz buradan söylemiş olalım. Ben yüz yüze de söylerim kanka.
Sevinirim.
Ne yaptık kanka? En son kapanış için basınç mı açtık?
Seni uğurlamak istedim.
Arkadaşlar şimdi sizi uğurlayacağız. Son bir basacağız. Gerçekten hayatımda yaşadığım en enteresan deneyimlerden biriydi. İlk 3 videoma girer. Net.
Sürdüğün arabalar için böyle ilk en hızlı atıyorum ilk 5'te var mı ya? İlk 3'te var mı?
Abi Chiron var. Chiron'u ama otobana falan çıkıp kullanmadık tabii.
Chiron'u yakalasam sırtının üstüne ters yatırırım.
Yatırırsın. <laughs> Chiron'da ağırlık var tabii.
Chiron'u bir yakalayayım şöyle yaparım.
Chiron'u sen yatırırsın kanka.
Chiron da kısada da Chiron'u uzuna da mesela. Chiron 400 gidiyor ya, ben de giderim abi.
Gidebilir bu araba gerçekten.
Giderim abi. Hiç elleme, 5. vitesteki top speed'e bak. Ben sana hazırlayayım şimdi arabayı. Sen sadece yoluna bak.
Şurayı dönelim. Biraz.
Şu an hazır.
Şurayı dönelim. Ulan.
Tamam. Geliyor bak şimdi. Ümit abiyle bir videom var ya abi, F12 videom. Ben bir F12 almak istiyorum da.
Ha.
Ondan sonra sen orada ne oldu?
Ha al. Kanka F12'de yani.
Ne oldu? Ne oldu diyorsun ya peş peşe 7 kere.
Ha.
Hatırladın mı o günü?
Ya mühendislik harikası. Başka bir şey söylemeye gerek yok.
Gerçekten bunun devam etmesini istemiyorum ya.
Neden?
İstemiyorum abi.
Neden?
Bir daha da kullandır. İlk ve son olsun. Not edin kanalı.
Neden? Neden?
Bilmeyeceğim abi.
Nedenini söyle.
Oğlum yaşamak istemiyorum bunu.
Nedenini söyle. <laughs>
Onu dedim ben çok hoşuma gitmiş. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ama bu da o hesap kanka ya. Bu gerçekten normal insan işi bir şey değil yani. Vallahi keşke Ümit de şu arabayı bir kullansa.
Tamam kullansın.
Çok isterim yani.
Olur abi.
Bu normal değil ya. İnsan işi değil bu araba ya.
Ümit abiye mesela şey yapacaksın abi atıyorum. Ümit abi neye biniyor gündelikte? Hızlı bir arabası var mı?
Yok hızlı arabası yok ya. SUV'ye biniyor.
Araba şimdi dışarıdan çok sleeper duruyor ya.
Ha, hiçbir şey yok bu arabada diyeceğim.
Ayıktırmadan, tabii ayıktırmadan kafeye gideceksin. Ha ben bir TT aldım falan filan derken. Sen abim var. Corvette C8 aldı. Benim arabam 9 ileri diyor. 50 kutum ama falan diyeyim sana maddiyat ölçünüzü. Onunla bir iddialaştık da ben seni geçerim falan diye. Şimdi bu hafta nasip olursa o hayratı kullanacağız. <laughs> Aynı öyle 3-5 tane durak bulacaksın gideceksin abi işte akşama kadar.
Ya senin kanka yani bu hitabetle, bu espri, eğlenceli konuşmanla YouTube kanalı açman lazım ama açmayacakmış söyledim.
Allah razı olsun.
Ben tavsiyede bulundum.
Senin gibi abi, senin gibi dostlar, senin gibi arkadaşlar. Biz zaten böyle bir aile ortamı var. Ben atıyorum ne YouTube'a ayırabilecek kadar maneviyatım var. Hani kendi bünyem var.
Eyvallah.
Harbiden zor bir emek. Zor bir emek.
Zor canım. Kolay ya, kolay iş yok zaten de bizimki çok zor bir iş değil bu arada yani onu söyleyeyim.
Abi ben yoğun günde bir tane story attığımızda atıyorum mesela gelen atıyorum 50 tane mesaj gelir bir tane. En fazla konuş veya ucuz bir araba paylaştığımızda 50 mesaj gelir. O beni canımdan bezdiriyor. Mesela bu motorcuların yorumları var ya. Allah'ım beni yakalayıp dövseler bundan daha iyiydi. Bak yemin ederim. Buraya 2 ister. Bu şarkı 2 ister. Of. Patla. Bırak arabayı yürü yürü yürü. Ama Kenan abim bir öncülük yaparsa abi size yemin ederim ya.
400'e geçeceğim mi köprüyü? Bu araba havalanır 400'de.
Bu araba 400
Bu arabanın standardı 1,5 tondan daha az arkadaşlar. Şu anda da 1580 kilo olmuş.
1580 kilo.
Yani bu kadar gitmesinin, yani en büyük gitmesinin bu kadar gitmesinin nedeni bu arabanın.
Şu an senle benle beraber 1700 kiloyuz şu an. Belki fazla.
Başka hiçbir şey.
Aslında hafif değil biliyor musun yani? Şu anda bir BMW 5 serisi de 1.5 1600 kilo falan.
Evet
Yeni kasa Vogue 1800 kilo bak böyle düşün.
ama yani 1500 kilo ideal kanka aslında. Yani bir süper sporlar da işte 1500 kilo civarlarında.
Bence 1300 1200
Yani çok ideal bir rakam aslında ve bu 1000 beygir üstü düşün.
kesinlikle öyle. Süper sporlar 5000 motorun büyüklüğüne binaen 1500 kilo.
Binaen tabii ki.
Bunun yani hacmi küçücük bu kendinden de fındık kadar motoru var.
Tabii. V8'e V12'ye göre yani.
Evet. Zaten olay orada başlıyor. Bu yüzden araba ağır geliyor. Bir bagaj kapağı var 100 kilo. Ne yapayım? Söküp şimdi oraya poşet mi çekeyim abi? Bir ekle.
Azıcık yavaşla abi mesela, bak yavaşla, malı kendinle bırak. Şu vatandaşı bir bırak gitsin. 78'e kadar bırak arabayı. 75'e kadar bırak. Evet bırak. Gaza tam otur bekle.
Allah! Sağ ol. Arkadaşlar video buraya kadardı.
Ben 10 gündür binmiyordum yemin ederim araba. Belki 15 gündür binmiyordum. Nasıl özlemişim ya.
Kanka bu araba özlenir. Çok sağ ol vallahi Atalay. Allah razı olsun.
Abi ne demek?
Geldin kanalımıza şeref verdin.
Ne demek?
Esprilerinle, sohbetinle.
Bizi buraya layık gördüğünüz için önce Altuğ'a, sonra sana, sonra buradaki bütün dostlara, bizi seven bütün aleme, arabacı tayfaya, herkese selamlar olsun.
Eyvallah. Atalay da böyle aksiyonları Instagram hesabında paylaşıyor arkadaşlar. Buraya yazarız Instagram hesabını zaten.
Allah razı olsun.
Oradan takip edersiniz. Motorcu arkadaşlara son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Hepinizi çok seviyorum abi.
Bu yani şakasına takılıyor yani bu arada.
Dünya Yo abi seviyorum. Ben şimdi şöyle bir şey varsa.
Çoğunluğu.
Bu bir hani onlar da yarışmak için alıyorlar bu makineleri veya işte para harcıyorlar. İşte bu süreler için uğraşıyorlar. Üslubu ve gönlü güzel olan herkesle canı gönülden basıyoruz, vakit geçiriyoruz, sohbet ediyoruz. Tanışıp arkadaş oluyoruz mesela. Çeşme'deki arkadaşlarla da arkadaş olduk. Dost kazanıyoruz, anladın mı? Ama bize işte atıyorum rüzgar eken fırtına yapıyor. Kimisi kalkıyor hor görüyor. Beni hor görürse ben hiç görmem abi onu. Ne aynada görürüm ne başka yerde görürüm, anladın mı?
Güzel slogan.
Evet.
Beni hor görmeyin, sizi aynada görürüm.
Bu kadar abi. Daha güzelleri var. Kampanya 30'una kadar devam ediyor. Motorla gel, dolmuşla dön.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Kazası beyaz. Tekerini düz bas.